Arkadaşlar merhabalar. AYT Matematik Soru Bankamızda integralde son bir soruyorum testimizdeyiz. 3 sorumuz var. Zeynep analitik düzleme f ve f'nin ikinci türev fonksiyonunun grafiklerini çizmiş. Soruyla ilgili bir not kağıdını analitik düzlemin bir kısmını kapatacak şekilde yapıştırmıştır. Buna göre f4 kaçtır? Evet, şimdi arkadaşlar bir fonksiyonun ikinci türevi doğrusal fonksiyonsa bu kesinlikle paraboldür değil mi? Bakın ax kare artı bx artı c alt türevini f türev x eşittir 2ax artı b. Bir daha alt türevini buradan ne oldu? 2a oldu. Gördüğünüz gibi bu. O zaman türevini aldığımız zaman burada onu da aradan çıkardık. F'in ikinci türevi 2'ymiş. 2a 2 olduğuna göre demek ki türevi, bu fonksiyonun baş katsayısı 1 geldi arkadaşlar. X kare artı bx artı c'ydi. Şimdi gelelim ikinci duruma. 2a olduğu için artık burada 2x artı b diyeceğim o zaman türevine. Bir bilgi de vermişim. F türev 2 eksi 2 demişim. F türev 2 eksi 2 ise yazalım yerine. 2 kere 2 4 artı b eşittir eksi 2'den. Demek ki arkadaşlar b de buradan eksi 6'ymış. Şimdi buradan artık x kare eksi 6x olduğunu öğrendim. Bir bilgi daha söyleyeyim. C'yi nasıl bulacağız hocam? Zaten bak tam tepe noktasında teğet olduğuna göre aslında orası bizim için şunu söylüyor artık. Biz x kare eksi 6x artı c olduğunu öğrendik değil mi? Bu bana neyi anlatıyor? Tepe noktasının apsisinin 3 olduğunu anlatıyor. Eksi b bölü 2a'dan. Baş katsayısı 1. Tepe noktasının apsisi bu ve ordinatı tabii ki 2. İşte arkadaşlar bunu sildim artık, normal standart böyle bir fonksiyona döndürdüm. Buradan da f4 neye eşit? 1 artı 2'den 3 oldu. B şıkkı geldi. Yani verilen bilgilerde boğulmamak lazım. Orada size çaktırmadan parabolün tepe noktasının ordinatını da vermiş oldum. Geldik ikinci sorumuza. F tanımlı olduğu aralıkta türevlenebilir fonksiyondur. Fx artı f türev x çarpı x artı x kare fx eşittir 0. F1 1 olduğuna göre f2 kaçtır? Burada şimdi biraz parça parça düşünelim. Bakın şu biraz bana neyi söylüyor? Çarpım fonksiyonunu söylüyor gibi. Bakalım fx artı f türev x çarpı x. Öbür tarafa bir atayım öbürünü. X kare, hani bir görüntüyü bir görelim. Eksi x kare f kare x diye. Şimdi şu neye eşit dedik? Fx çarpı x'in türevine eşit. Güzel. Bakın şimdi her iki tarafı bir x kare fx'e bölüyorum. X kare f kare x'e bölüyorum. Bu tarafta eksi 1 kaldı şimdi, tamam mı? Bundan sonra şu x fx'in karesi. Bak burası da x fx'in böyle parantez karesi oldu. Bu da güzel.
Ben şimdi fx çarpı x'e bir u diyeyim bakın. Fx çarpı x'e u dersem fx çarpı x'in komple hani türevini almadan yazıyorum. Bu d dx du olur. Doğru mu? O zaman arkadaşlar güzel bir nokta yakaladık. Her iki tarafın şimdi integralini alıyorum. Bak buraya. Böyle integralini aldım. X fx'e u dediğim için bak görüntüye dikkat et. Fx çarpı x'in türevi dx direkt komple du oldu mu? Evet. Payda u kare geldim, evet. Sağ taraf zaten onu hemen integralini alalım geçelim. Eksi x artı c diyelim. Buranın integrali de nedir? Eksi 1 bölü u eşittir eksi x artı c. U dediğimde neydi? U dediğim fx çarpı x. O zaman eksi 1 bölü fx çarpı x eşittir eksi x artı c oldu arkadaşlar. Bundan sonra yerine yazarsak f1 1'miş. F1 1'miş yazıyorum. Eksi 1 bölü 1 eksi 1 artı c. Buradan da bakın c 0 oldu. Demek ki fonksiyonumuz arkadaşlar şöyle bir görüntüye sahip oldu. Bunu böyle kutu içine alıyorum. Hatta bu eksiği de götüreyim o zaman böyle olsun. Şimdi f2'yi bulalım. Müsaadenizle şurayı siliyorum c'yi bulduğum için. 1 bölü 2 f2 eşittir 2. Buradan da 2f2 eşittir 1 bölü 2. Her iki tarafı 2'ye böldüm. F2 1 bölü 4 geldi. Bu böyle artık sona doğru sağlam bir soru çözmüş olalım. Buna yıldız koydum. Böyle cevabı hallettik bakın. Geldik son sorumuz artık. F gerçel sayılarda tanımlı fonksiyonunun türevinin grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Evet, bakıyoruz. F fonksiyonun iki ekstremum noktası vardır. Kontrol edelim. Tabii ki soru işareti. Buna doğru dediniz mi? Bakın arkadaşlar sürekli demiş miyim? Bir kontrol et bakayım. Ya burada ne dediniz? Kesin cevap anahtarı hatalı. Olur tabii bak burada insanlık hali hata yapıyoruz. Ama bazı noktalarda size hani ders anlatırken boşuna buralar önemli demiyoruz. Bakın tanımlı mı sürekli mi? Şöyle düşünün. Evet bu fonksiyon 2'ye kadar artıyor. Doğrusal fonksiyon eğimi 2. Sonra böyle sivri nokta da olabilir. Bak sivri nokta da olabilir. Belki de burası böyle tanımlı bak ama burada tanımlı. Hadi bakalım burada ne oldu? Fonksiyon burada şimdi ekstremum noktası var mı? Burada var. Ya böyleyse o zaman orada ekstremum noktası olacak mı? Burada hadi olacak dedim bak. Hani itiraz tabii hocam olacak dedin. E şimdi geldim böyle bir şey yapayım bak sana. Hadi bakalım buna ne diyeceksin? Şimdi hadi gel bakalım buna de cevap. Yani çünkü bunu biliyorum. Hocam böyle yine ekstremum oluyor. E hadi bakalım böyle ekstremum oluyor mu? Olmuyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli demezsem bu ihtimal olursa senin dediğin doğru olur. Ama böyle olursa bak arada kaldı nokta. Arttı, azaldı. Ve azalırken bunu tanımlı olduğu noktada aralıkta kaldı. O zaman ekstremum olup olmadığını bilemeyeceğim. Bu yüzden lütfen soruların Bunları şimdi hata yapmanız çok güzel görüyorsunuz. Soruların giriş cümlelerini okuyun. Tanımlı mı, sürekli mi, türevli mi çok önemli. O zaman orası gitti. Şimdi aynı mantıkla o zaman arkadaşlar ben f0'ın da f4'e eşit olup olmadığını bilemem. Çünkü burada kritik noktada fonksiyon sürekli olsaydı şunu yapacaktık bak. İntegral 0'dan 4'e f türev x dx diyecektin. F4 eksi f0 diyecektin. Burada da buranın alanı 4, buranın alanı da 4. 4 eksi 4'ten 0 diyecektin. Bunlar eşit olacaktı. Ama dediğim görüntüyü bir daha gösteriyorum. Arttı. Şurada böyle bir değer. Böyle oldu. Burada da arkadaşlar atıyorum böyle oldu ve böyle oldu. Bakın arkadaşlar, kritik noktalarımızdaki değerler sürekli olmadığı için bilinemez. Bu zaten sürekli olduğunda geçerli. MEB kitabında arkadaşlar bu zaten geçiyor. Ben konu anlatımında da söylüyorum. Burada yine vurgulayayım. Hatta buna özel bir soru yorumlarda var kanalda. Ki işte bak hani kanalda her şeyi görmek zorunda değilsin. Al soru bankasına koydum. MEB'in kazanımını yine ileteyim. Burada arkadaşlar A'dan B'ye f türev x dx eşittir fb eksi fa yapman için f fonksiyonu sürekli olmalıdır diyor. Haklı. Çünkü demin burada verdiğim örneğe göre belirsizlik var. Bu nerede? Bu burada mı? Burada mı? Tam bunun üstünde mi? Hiçbir şey belli olmadığı için fonksiyonun farkına da karar veremeyeceksin. Bu görüntü sadece süreklilikte geçerlidir. O yüzden arkadaşlar bunu söylerim. Ancak şurada kafam rahat bak. 3,5 ile 3 arası. 3,5 ile 3 arası zaten arkadaşlar bu aralıkta tanımlı ya. Burası 3, burası 3,5. Bak bu aralıkta fonksiyon sürekli. Burada bir problem yok. Türevli olduğu için bu aralıkta işte bunu yaparım. Bu aralıkta hakikaten bunu kontrol et. 3'ten 3,5'a türevli olduğu için doğal olarak süreklidir. Bu formül tutar o zaman f türev x dx mantığı. Alıyorum f 3,5 eksi f3 diyorum. Bu da neye eşit? Negatif. He, bak burası 0,5 çarpı 2'den eksi 1 arkadaşlar. Çünkü x ekseninin altında kalıyor. Buraya bakalım şimdi. 5,5 ve 6. Bu aralıkta sürekli mi? Evet. O zaman bu kuralı kullanabilirim. Klasik kuralımız yani bu ama hep sürekli olduğunda geçerli. Sorularda zaten sürekli yazıldığı için muhtemelen dikkatini çekmiyordu. Olay budur işte. Şimdi 5,5'tan 6'ya, burada da f türev x dx yine f6 eksi f5,5 eşittir. Bu dikdörtgenin alanı ne? 0,5 çarpı 2'den 1. Doğal olarak arkadaşlar bu 1 ise f5,5 eksi f6'da ne olur? Eksi 1. Bunlar birbirine eşit geldi. Yalnız 3 kesinlikle doğru oldu arkadaşlar. Bu soruya önemli bir yıldız ve ünlem işareti koyalım. F türev x dx b'den a'ya kuralımız sürekli ise geçerli. Sürekli değilse ona cevap veremezsiniz. Bu kuralı anlatan bir soruydu arkadaşlar.
Artık integrali bitirdik. Permütasyon, kombinasyon, olasılık sorularımız var. Orada görüşmek üzere. İyi çalışmalar.